Bi Haber kanalından herkese merhaba. Lübnan ordusundan yapılan yazılı açıklamada Avn'ın, başkent Beyrut'taki Genelkurmay Başkanlığı binasında olağanüstü bir toplantı düzenlediği belirtildi. Avn'ın toplantıda ülkenin iki bin on dokuzdan bu yana içinde bulunduğu ekonomik krizin ordu ve mensuplarına etkisini ele aldığı kaydedildi. Mevcut krizin uzun sürebileceği ve daha kötü senaryolarla karşı karşıya kalınabileceği uyarısında bulunan Genelkurmay Başkanı Avn, ancak bu kriz geçecektir. Geçmişte de kötü süreçlerden geçip bunların üstesinden geldik. Krizsiz rahatlama olmaz. Önemli olan, bu kasırga bitene kadar ayakta durabilmemizdir. İfadelerini kullandı. A V N, ordu için finansal yardım talep ettiğini ancak bunun önünde yasal ve anayasal bir takım zorlukların bulunduğunu, çözülmesi için çalışmaların sürdürüldüğünü kaydetti. Lübnan Genelkurmay Başkanı, orduya mali dahil her türlü yardımın sağlanmasının listesinde ilk sırada yer aldığını aktardı. Ülkenin içinde bulunduğu zor durumda bazı fitne olaylarının da çıkarılmak istendiğine değinen A V N, bunun gerçekleşmesine izin vermeyeceğini vurguladı. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.